Her gün görmüyor muyuz tabutları, evrenin mahvettiği ak saçlıları? Tabutçu Adriyan Prohorov'un son pılı pırtısı mezarlık yoluna yığılmıştı ve sıska mı sıska karı koca dördüncü kez Basmannaya'dan Nikitskaya'ya, tabutçunun bütün eviyle birlikte taşındığı yere sürükleniyordu. Dükkanı kilitledikten sonra evin kapısına satılık ve kiralık ilanı çakmıştı ve yürüyerek yeni yerine gidecekti. Uzun zamandır hayallerini süsleyen ve sonunda ciddi bir fiyata satın aldıkları sarı eve yaklaşırken, yaşlı tabutçu, kalbinde herhangi bir sevinç olmadığını hissederken hayrete kapılıyordu. Yabancı bir eşiğe adım atıp yeni evinde koşuşturmalarla karşılaşınca, on sekiz yıl boyunca her şeyin ciddi bir düzenle idare edildiği eski kulübesine özlemle iç çekti. İki kızına ve hizmetçilerine ağırdan aldıkları için bağırdı ve kendisi de onlara yardım etmeye koyuldu. Bir süre sonra düzen sağlanmıştı. İkonalarla dolu dolap, kap-kacak dolabı, masa, divan ve yatak arka odadaki gerekli köşelerine geçti. Mutfakla salona ev sahibinin eşyaları, yani her renk ve ölçüde tabutlar, bir de yas çelenkleriyle, manto ve cübbelerle dolu dolaplar yerleşti. Bahçe kapısının üstüne elinde sönmüş bir meşale tutan Eros'u tasvir eden ve şöyle yazılı bir tabela asıldı. Burada sade ve boyalı tabutlar satılır ve kaplanır, ayrıca kiralanıp eskileri onarılır. Kızlar evin aydınlık odasına geçti. Adriyan da kendi odasına geçti. Pencerenin başına oturup semaveri hazırlamalarını emretti. Okumuş yazmış bir okur. Shakespeare'in de Walter Scott'un da kendi mezarcılarını neşeli ve şakacı insanlar olarak tasvir ettiğini bilir. O yüzden bunun tersi hayal gücümüzü daha şiddetli etkileyecektir. Hakikate saygımız yüzünden onların yolundan gitmeyeceğiz ve bizim tabutçunun mizacının kesinlikle karamsar olan işine çok uyduğunu söyleyeceğiz. Adriyan Prohorov genellikle asık suratlı ve düşünceli olurdu. Sessizliğini ancak kızlarını işsiz güçsüz pencerenin başına oturmuş geleni geçeni seyrederken bulunca azarlamak ya da eserlerine ihtiyaç duyma talihsizliğine, bazen de mutluluğuna sahip olmuş kişilerden yüksek fiyatlar istemek için bozardı. Yani Adriyan, pencerenin kıyısına oturup yedi fincan çay içerken alışkanlığı gereği kederli düşüncelere dalmıştı. Bir hafta önce emekli Tuğgeneral'in karakol kıyısındaki cenazesinde bastıran sağanak yağmuru düşünüyordu. O yüzden bir sürü manto sırılsıklam olmuş, bir sürü şapka bozulmuştu. Tarifsiz masraflar olacağını tahmin etmişti, çünkü tabut örtülerinin eski kokusu onda acıklı bir hale gelmişti.
Zararı yarım yıldır ölümün eşiğinde olan yaşlı tüccar, Tryuhina'dan çıkarmayı umut ediyordu. Ama Tryuhina da Razgulyay'da ölmüştü ve Prohorov kadının mirasçılarının vasiyetini aldırmadan onu bu kadar uzağa göndermeye üşenip en yakın tabutçuda işi bitirmesinden korkuyordu. Bu düşünceler kapıya üç kere farmason tarzı vurulmasıyla bölündü. "Kim o?" diye sordu tabutçu. Kapı aralandı ve ilk bakışta Alman bir zanaatkar olduğu belli olan biri odaya girdi ve neşeli bir tavırla tabutçuya yaklaştı. "Kusura bakmayın sevgili komşum," dedi dinlerken ister istemez güldüğümüz o Rus şivesiyle. "Kusura bakmayın, sizi rahatsız ediyorum. Tanışmak istemiştim. Çizmeciyim ben, adım da Gottlieb Schultz, sokağın karşısında, şu evcikte yaşıyorum, pencereciğinizin hemen karşısında. Yarın benim gümüş düğün bayramım, sizi ve kızlarınızı bende dostane yemeğe davet etmek istemiştim." Davet hürmetle kabul edildi. Tabutçu çizmeciden oturmasını ve bir fincan çay içmesini rica etti ve Gottlieb Schultz'un samimi mizacı sayesinde kısa sürede dostça sohbete koyuldular. "İşler nasıl cancağızım?" diye sordu Adrian. "Ehehe," dedi Schultz. "Bildiğiniz gibi şikayet edemem. Ama tabii benim mallarım sizinki gibi değil. Canlılar çizmesiz de gezer ama tabutsuz ölü olmaz." "Hakikaten öyle," dedi Adrian. "Fakat canlı olan çizme alamıyorsa kimse kızmaz onun çıplak ayakla gezmesine. Yoksul ölüyse bedavadan bir tabut sahibi olur." Bu minvalde bir sohbet bir süre devam etti. Sonunda çizmeci kalktı ve davetini yineleyerek vedalaştı tabutçuyla. Ertesi gün saat on ikiye doğru tabutçu ve kızları yeni aldıkları evin bahçesinden çıkıp komşularına gitti. Adrian Prohorov'un Rus kaftanını da Akulina ile Darya'nın Avrupalı giyimini de tasvir etmeye kalkışmayacağım. Bu arada günümüz romancılarının kabul ettiği alışkanlıktan da uzak duracağım. Fakat bu iki kızın sarı şapkalar ve kırmızı ayakkabılar giydiğini, bunu da sadece önemli olaylarda yaptıklarını belirtmeyi gereksiz bulmuyorum. Çizmecinin küçük evi misafirlerle doluydu. Çoğu da Alman zanaatkarlar, karıları ve çıraklarıydı. Rus memurlardan bir bekçi, mütevazı rütbesine rağmen ev sahibinin özel hürmetini kazanmayı başarmış olan Çuhonets Yurko vardı. yirmi beş yıl bu rütbeyle Pogorelski'nin posta memuru gibi inanç ve sadakatle vazifesini yerine getirmişti. bin sekiz yüz on iki yılının başkenti yerle bir eden yangını onun sarı bekçi kulübesini de yok etmişti. Ama hemen düşmanı kovduktan sonra onun yerine yeni gümüşlü beyazlı sütunları olan dor tarzı bir nişan taşı dikilmişti ve Yurko da yine onun çevresinde yarım balta ve ev yapımı zırhla tekrar dolanmaya başlamıştı.
Nikitin kapısının yakınında oturan Almanların büyük kısmını tanıyordu. Hatta bazıları pazardan pazartesiye Yurko'da geçirirdi geceyi. Adrian, er ya da geç bir işi düşeceği bir insan olduğu için hemen tanıştı onunla ve misafirler masanın başına geçince de beraber oturdular. Bay ve Bayan Schultz ve kızları on yedi yaşındaki Lothen, misafirlerle yemek yerken bir yandan aşçıya hizmet etmesinde yardım ediyorlardı. Bira su gibi akıyordu. Yurko dört kişilik yiyordu. Adrian ondan geri kalmadı. Kızları kibarlık etti. Alman dilindeki konuşma zaman zaman gürültülü oluyordu. Birdenbire ev sahibi herkesi susturdu ve mühürlü bir şişeyi açarak Rusça gür sesle bağırdı. Kızıl sevgili Louisa'nın sağlığına. Köpüklü şarap köpükler saçtı. Ev sahibi kırk yaşındaki eşinin dinç yüzünü zarifçe öptü ve misafirler gürültüyle Louisa'nın sağlığına kadeh kaldırdı. Sevgili misafirlerimin sağlığına, dedi ev sahibi ikinci şişeyi açarken ve misafirler ona teşekkür edip yine kadehlerini boşalttı. Derken peş peşe şerefe kaldırmalar başladı. Özel bir misafirin şerefine içildi. Moskova ve bütün Alman şehirlerinin düklerinin şerefine içildi. Bütün loncaların ve özellikle de her birinin şerefine içildi. Ustaların ve çırakların şerefine içildi. Adrian ciddiyetle içiyordu ve o kadar neşelenmişti ki kendisi de şakacı bir şerefe kadeh kaldırmayı teklif etti. Birdenbire misafirlerden şişman bir fırıncı kadehini kaldırıp bağırdı. Çalıştığımız herkesin şerefine unserer Kundleute. Hepsi gibi bu teklif de mutlulukla ve herkes tarafından kabul edildi. Misafirler birbirlerine eğilip selam vermeye başladı. Terzi çizmeciye, çizmeci terziye, fırıncı ikisine, hepsi fırıncıya ve benzeri. Bu karşılıklı selamlaşmaların ortasında Yurko yanındakine dönerek bağırdı. Ne duruyorsun? Azizim, içsene ölülerinin şerefine. Hepsi kahkahalar atıyordu ama tabutçu kendini incinmiş sayarak suratını astı. Kimse fark etmedi bunu. Misafirler içmeye devam etti ve masadan kalktıklarında akşam ayini vakti gelmişti bile. Misafirler geç vakit dağıldı ve çoğu şen şakraktı. Şişman fırıncı ile suratı kırmızı maroken kaplanmış gibi görünen mücellit, Yurko'nun koluna girip borç ödemek güzeldir Rus sözünü de unutmadan kulübesine götürdü. Tabutçu eve sarhoş ve kızgın döndü. Ne varmış yani diye düşünüyordu sesli sesli, benim işim diğerlerininkinden onursuz mu? Tabutçu ölümün kardeşi mi? Neye gülüyor gavurlar? Tabutçu Noel soytarısı mı? Onları hoş geldin kutlamasına çağırıp büyük bir ziyafet verecektim. Zor görürler onu. İş yaptığım kişileri çağıracağım ben de, Ortodoks ölüleri. Ne diyorsun babacığım? Dedi o sırada çizmelerini çıkaran hizmetçisi. Ne diyorsun böyle? Hemen haç çıkar. Ev kutlamasına ölüleri çağırmak da ne? Ne korkunç şey böyle.
Tanrı aşkına çağıracağım dedi Adrian. Hem de hemen yarın. Buyurun veli nimetlerim, yarın akşam bende kutlama var. Tanrı ne verdiyse yiyelim. Bunları söyleyen tabutçu yatağına yattı ve hemen horlamaya başladı. Adrian'ı uyandırdıklarında dışarısı hala karanlıktı. Tüccar eşi Tryuhina o gece ölmüştü ve onun kahyasının habercisi Adrian'a bu haberi götürmüştü atla. Tabutçu ona bir kuruş vodka bahşişi verdi, hemen giyindi, bir araba tuttu ve Razgulya'ya gitti. Merhumun kapısına çoktan polis gelmişti ve tüccarlar kuzgunlar gibi cesede dokunup geçiyordu. Merhum masada balmumu gibi sapsarı bir halde yatıyordu ama henüz çürüyüp çirkinleşmemişti. Çevresine akrabalar, komşular ve ev halkı toplamıştı. Bütün pencereler açıktı, mumlar yanıyordu, rahipler dualar okuyordu. Adrian Tryuhina'nın yeğeni olan, modaya uygun bir ceket giymiş genç tüccarın yanına gitti. Ona tabut, mumlar, örtü ve diğer cenaze eşyalarının hemen en düzgün şekilde tedarik edileceğini söyledi. Mirasçı ona dalgın dalgın teşekkür etti, ücret için pazarlık etmeyeceğini, her şeyi onun vicdanına bıraktığını söyledi. Tabutçu da her zamanki alışkanlığıyla fazla almayacağına yemin etti, kahyayla manalı bir şekilde bakıştıktan sonra hazırlanmaya gitti. Bütün gün Razgulya ile Nikitski kapıları arasında gitti geldi. Akşamleyin her şey hazırdı ve arabasını gönderdikten sonra eve yürüyerek döndü. Aylı bir geceydi. Tabutçu hayırlısıyla vardı Nikitski kapılarına. Vozneseni'de ona tanıdığımız Yurko seslendi ve tabutçuyu tanıyınca ona iyi geceler diledi. Vakit geçti. Tabutçu tam evine gelmişti ki birdenbire ona biri bahçe kapısına gelip kapıyı açmış ve içeri girmiş gibi geldi. Bu da ne böyle, diye düşündü Adrian. Yine kimin ihtiyacı varmış bana? Hırsız olmasın sakın. Benim rezillerin aşıkları mı yoksa? Haydi hayırlısı. Tabutçu seslenip arkadaşı Yurko'yu yardıma çağırmak istedi. O sırada birisi daha yaklaştı kapıya ve girmeye hazırlandı ama koşan ev sahibini görünce durdu ve üç köşeli şapkasını çıkarttı. Adrian'a yüzü tanıdık geldi ama telaştan doğru dürüst bakamamıştı. "Bana mı gelmiştiniz?" dedi nefes nefese Adrian. "Buyurun, girin içeri." "Teşrifata gerek yok azizim," dedi diğeri boğuk bir sesle. "Önden buyur, göster misafirlerine yolu." Adrian'ın teşrifata vakti kalmamıştı. Kapı ardına dek açıktı, merdivenlerden çıktı, adam da peşinden geldi. Adrian'a odalarında insanlar dolanıyormuş gibi geldi. Bu da ne şeytanlık diye düşündü kendi kendine ve daldı içeri, o sırada ayakları olduğu yere çivilendi. O da ölülerle doluydu. Pencereden giren ay onların sarı ve mavi yüzlerini, çürümüş ağızlarını, bulanık yarı açık gözlerini ve erimiş burunlarını aydınlatıyordu.
Adrian dehşetle onların binbir çabayla gömdüğü kişiler olduğunu tanıdı ve onunla içeri giren misafir de sağanak yağmur sırasında gömülen Tuğgeneral'di. Hepsi birden, hanımlar ve beyler, tabutçuyu eğilip selamlayarak karşıladı. Bir tek geçenlerde bedavaya gömülmüş olan yoksul, kılığından utanarak yaklaşmadı ve uysalca bir köşede bekledi. Diğerlerinin hepsi derli toplu giyinmişti. Kadınların başlıkları ve kurdeleleri vardı, rütbeli ölüler üniformalıydı ama sakalları tıraş edilmemişti. Tüccarlar bayramlık kaftanlarını giymişti. "Baksana Prohorov," dedi Tuğgeneral bütün bu şerefli topluluk adına. "Hepimiz kalktık geldik davetine. Sadece iyice çürümüş olanlar, bir deri bir kemik kalmış olanlar evde kaldı ama bak bir tanesi de sabredemedi. Çok gelmek istedi sana." O sırada küçük bir iskelet kalabalığı yarıp Adrian'a yaklaştı. Kafatası kibarca gülümsüyordu tabutçuya. Açık yeşil ve kırmızı çuha ve çürümüş bez parçaları bir sırıktan sarkar gibi sarkıyordu üzerinden, bacaklarının kemikleri de havan topu sopaları gibi uzun çizmelere girmişti. "Beni tanımadın mı Prohorov?" dedi iskelet. "Emekli muhafız çavuşu Piotr Petroviç Kurkilkin'i tanımadın mı? Hani bin yedi yüz doksan dokuz yılında ilk tabutunu satmıştın, hem de meşe yerine çamdan bir tabut satmıştın ona?" Bu sözlerle ölü ona kemikli kemikli sarılmak istedi ama var gücüyle bağıran Adrian itti onu. Piotr Petroviç sarsıldı, düştü ve dağıldı. Ölüler arasında hoşnutsuz bir kargaşa başladı. Hepsi de arkadaşları adına öne çıkıp Adrian'a küfür ve tehditler savurdu ve onların bağırışlarından sağır olan, perişan bir halde, cesaretini tümden kaybetmiş olan zavallı ev sahibi, emekli muhafız çavuşunun kemiklerinin üzerine yığıldı ve kendinden geçti. Tabutçunun yattığı yatağı güneş uzun süredir ısıtıyordu. Sonunda gözlerini açtı ve semaveri hazırlayan hizmetçiyi gördü karşısında. Akşam olanları hatırladı dehşetle Adrian. Tryuhina, Tuğgeneral ve Çavuş Kurilkin belli belirsiz doldu hayaline. İşçinin onunla konuşmaya başlamasını ve gece yaşananların sonuçlarını anlatmasını bekledi. "Nasıl uyudunuz babacığım Adrian Prohoroviç?" dedi Aksinya sabahlığını uzatırken. "Komşu terzi geldi sana, bugün buradaki bekçi geldi, bugün amirinin isim günüymüş ama sen uyuyordun, biz de uyandırmak istemedik. Peki rahmetli Tryuhina'dan gelen oldu mu? Rahmetli mi? Öldü mü o kadın? Ne saçmalık! Sen dün akşam onu gömeceklerini haber vermemiş miydin bana? Ne diyorsun babacığım? Aklını mı kaçırdın, yoksa dünkü alkolün etkisi geçmedi mi daha? Ne cenazesi olmuş akşam? Sen bütün gün Alman'ın evinde içtin, sarhoş döndün, yığıldın yatağa, bu saate kadar da uyudun, sabah ayinini çoktan yaptılar." "Vay canına," dedi sevinen tabutçu. "Tabii ya," dedi hizmetçi. "Madem öyle, koy hemen çayı da kızları çağır."